Easy go.
Hepinize yepyeni bir P E S Mobile videosu arkadaşlar. Bu videoda top açılımı yapacağız. Ama öyle böyle bir top açılımı değil arkadaşlar. Ee, yüz Maradona, doksan altı Zico, Casillas'ın seviyesini bilmiyorum, doksan dört Love. Ee, işte burada birkaç tane de sütten efsane arkadaşlar. Ve bizim bir milyon dokuz yüz bin G P on tane de bedel açma hakkımız var. Box'ta da beleş açma hakkım oluyor. Nereden buldun diyorsanız, eğer tabi oyuna girenler zaten biliyordu da, e, böyle maç D L yapınca arkadaşlar her bin beş yüz puanda bir şey veriyor. Bir tane açma hakkı veriyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, ben iki tane, on iki taneydi. İkisini açtım arkadaşlar, gaza geldim. Ee, benim zaten Zico'm var arkadaşlar. Onun da büyük ihtimalle videosu var YouTube'da ama pek gerek yok. Zico'yu çıkarttım. Love'ı, Love'ım da vardı benim. Ee, ondan sonra Bebeto var bende. Nakamura da olması lazım. Ve Salas da var bende. Zaten Salas'ı bütün herkese vermişti oyun beleş. Eğer o zaman oynuyorsanız siz de almışsınız diye. Yani benim burada olmayan iki, yani seksen beşin üstündeki iki efsane Maradona ve Casillas. Ve ben Maradona'yı da Casillas'ı da çıkartana kadar açacağım arkadaşlar. Zaten Maradona yüz ama Casillas'ı ayrı bir istiyorum. Maradona'dan daha çok istiyorum. Gerçekten Casillas ve Maradona'yı bir milyon G P'de çıkartacak bırakayım, açmam yani gerisini. Zaten video çok uzun olacak arkadaşlar. O yüzden açmaya başlıyorum. Hatta video çok uzarsa arkadaşlar şey de yapabileyim. Böyle bu arada şu anda hiç dönüştürmeyeceğim. elli tane oyuncu açıp elli tane boş yerime elli oyuncu açıp ellisini dönüştürüp tekrar açmaya devam edeceğim arkadaşlar. Mesela video çok uzarsa on on beş dakikayı geçerse ve daha bayağı bir G P'm kalırsa başka bir video daha yaparım arkadaşlar. Hani part bir part iki şeklinde gelir. Çünkü video da çok uzamasın yani. Veya uzasın lan. Uzasın oğlum. Aa, Ozan Özyakup geldi, güzel. Bunu yanlışlıkla dönüştürmeyelim bütün oyuncuları dönüştürürken. Kullanırız bunu. Milli takım kadromuzda. Şu ücretsiz açma haklarımız bitince yine gelmedi. Alisson Becker çıkarttık. Alisson Becker'i istiyordum arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu. Bu arada bundan siz büyük ihtimalle bir gün önce top açılımı videomu izlediniz haftadan önce. Ve oradan Black Ball'den Alis-, Alisson Becker istedim arkadaşlar, Black Ball'dan. Herkese Black Ball vermişti. Superstar Challenge yapan. Oradan Alisson istemiştim. Çıkmamıştı. Buradan çıktı arkadaşlar. Hop şöyle. Buradan da bir şey gelmedi. Son dört tane. İyi gidiyoruz. Daha pek siyah top çıkartamadık ama artık bir siyah top ver be. Hiç siyah top. Daha hiç G P harcamadık arkadaşlar. Ve Alisson Becker'i bulduk. O bak, Mesut Özil'imiz vardı. Joe Gomez de çıktı. Liverpool maç deliğinde kullanmak üzere. Hadi oğlum. Ver artık be bir şey. Ay siyah top da vermiyoruz. Çoktan siyah top vermiş olması gerekiyordu şimdiye. Hadi bir oğlum.
Vermiyor arkadaşlar, vermiyor. Evet, artık G P ile açma yerine geldik arkadaşlar. Bakın şimdi G P ile açarken direkt siyah top verir. E, para veriyoruz ya. <laughs> Alın işte. <laughs> Ben dedim arkadaşlar. Direkt G P ile açınca direkt siyah top verdim bana ama ben de normal kartı da haftanın kartı da olduğu için pek şey değil arkadaşlar. Ee, galiba. Bu arada zaten ben bunları dönüştürünce de oradan da bayağı bir G P gelecek. Yani en az üç dört tane dönüştürdüğüm oyunculardan açabileceğiz yine. Yani bayağı bir kökünü sömüreceğiz arkadaşlar buranın. yirmi beş bin G P daha. Bu arada çok hızlı harcıyoruz. Onu fark etmedim değil. Şöyle Türk oyuncu gelmişim diye bakıyorum arkadaşlar. Hadi oğlum artık ver bir şey. yirmi tane falan top açtık. yirmiden fazla açmışız diye. Samatta'mız da vardı. Hadi bir aslan parçası. üç yüz doksan dokuz oyuncu kaldı box diyarda. Şöyle bir atlamayacağım bunu. İyi bir şey verecek bakalım. Fransa. Mbappe, Neymar. Yok. on beş numara pembe olabilir. Yok, Danilo Pereira geldi. Bu arada bir tane Beşiktaşlı oyuncu vardı galiba. Evet hadi oğlum, güzel bir şey. Bak o kadar hızlı açıyoruz bam güm bam güm. Arkadaşlar bu arada şu anda dört yüz doksan dokuz oyuncum olmuş. Hemen dönüştürüp geleceğim ama ondan önce yani bakın oyun başladığından beri Legend Box Dev için G P biriktiriyorum arkadaşlar. Ee, en son geldiğinden beri yani. Ve gerçekten bunları bu kadar hızlı <laughs> harcamayı beklemiyordum. O zaman ben hemen bir oyunculara dönüştürüp geleyim. Bakın açamıyoruz zaten. Hemen dönüştürüp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar oyunculara dönüştürüp geldim. Zaten G P'm de arttı, fark etmişsiniz diye belki. Hadi artık ver be. Ama arkadaşlar bu da bizim kökümüzü kurutacak da hani kötü mötü de olsa bir tane bile vermedi. Denizli Spor'dan gelmiş bu arada o da. Hadi oğlum. Artık ver bir tane. Hala vermiyor arkadaşlar. Şöyle Miyançuk geldi. Hadi be oğlum. Şöyle bir totem yapalım. Evet tabii bir sürü var. Ne totemi yapıyorsun diyebilirsiniz de yani. Çıksın arkadaşlar artık. Baya baya da geliyor yani gümüş top. Hiç siyah top da vermiyor. Hadi oğlum Maradona. Hop çift dokunuş falan da varmış. Müthiş bir kart. Kasıyla zaten Minecraft payı, bir an korktum Minecraft payam gidecek diye. Olmayan Minecraft payamı alacak. Eksiye düşeceğiz diye korktum arkadaşlar. Artık bir siyah top ver ama. Bir ara Mane ile Alisson verdi. Bizi gaza getirdi. Şöyle bir çıkkıyı yapalım. Ondan sonra da bir tane vermedi arkadaşlar. Hadi oğlum. Ama hocam ama bak olmuyor ki böyle. Kasımpaşa'dan geldi adam. Hadi oğlum ver artık.
yirmi beş bin daha verdik arkadaşlar. Hop. Lucas Moura, Lucas Paqueta geldi. Ne işimize yarayacak hiçbir fikrim yok. üç yüz yetmiş beş oyuncu kaldı box diye. Sömürüyoruz box diye arkadaşlar. Ferran Torres. Bu arada böyle gümüş top çıktıkça siyah top çıkma oranı artıyor zaten. Baksanıza. Neredeyse altın topla şey siyah topun arasında yarı yarı iki katı yani. Artık vereceğim mi arkadaşlar? Vermiyor, çıldıracağım. Deniz Türüç verdi. Deniz Türüç'ün kartını daha bu sabah dönüştürdüm. İki tane vardı, üçüncüsü çıkmaz diye keşke dönüştürmeseydim. Ah be. beş K G P daha veriyoruz arkadaşlar. Ama ver be artık be. Altay veriyor, Altay. yirmi beş K daha verdik arkadaşlar. Ver artık. Arkadaşlar yeminle Saizensi verdi, yani Sezni diye okunuyor. Ya arkadaşlar gerçekten sıkıntılı bir durum ya. Vereceğim mi artık oyun? Evet hadi artık güzel bir oyun. Ama arkadaşlar olmuyor ki bakın böyle. Saul verdi. Saul'um var benim. Sen sağ ol. yirmi beş bin G P daha verdik arkadaşlar. Hadi ama artık. Hala vermiyor. Hala vermiyor arkadaşlar. Kaç K G P harcadık biz? Bayağı bir harcadık arkadaşlar. yirmi beş bin G P daha verdim. Hadi oğlum. Vermiyor arkadaşlar ya. Daha bir tane bile vermedi. Evet. Oyuncularımız dört yüz doksan sekiz olmuş. Evet açamıyoruz. Hemen onları da dönüştürüp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar yine oyuncuları dönüştürdüm geldim. Gerçekten çok sıkıntılı bir durum. İkide bir oyuncu dönüştürüyorum. Oyuncular da hep gümüş olduğundan işe gelmiyor gerçekten. Ne, ne deniyor ona? G P. Adını unuttum yani. <laughs> Ee, siyah top mu geliyor? <laughs> Tolisso, Savic. Doha. Bakın bu sefer de full altın verdi. Siyah ver oğlum. Siyah siyah. Kulusevski, Selikov. Bu arada hıçkırık tuttu arkadaşlar. O yüzden sesim böyle gidebilir. Hadi oğlum. Ben de neyini izliyorsam arkadaşlar. Ama artık vereceğim mi Konami'ye? Ne yaptın? Hayatımızı sömürdün be. Şaka falan var. Hadi be oğlum. Artık vermen lazım. üç yüz kırk beş oyuncu kaldı. Vermiyor arkadaşlar. Elinde sonunda vermeyeceksin mi lan? Şuradaki oyuncu bitince vermeyecek mi arkadaşlar? Oyuncular tabii tam bitmeyecekti. Hala son yüz oyuncuya bütün efsaneleri bırakmaz. Oho, bizim işimiz zor bayağı.
Hadi oğlum. Hop geçtim. A- aynen. Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. yüz tane altın top kalmış. kırk bir tane siyah. yüz doksan beş tane de gümüş top kalmış. Galiba yüz doksan beş gümüşü çıkartacağız. Artık ver ve karşım. O Dani Alves çıkartıyoruz. Efsane çıkartamıyoruz. O da bir efsane. Ama sayı olan efsanelerden lazım bize. Ve o sayı olan efsaneler bizi bulmuyor arkadaşlar. Hadi ama artık. Memphis Depay geldi. Güzel. Bu arada siyah toplara dönüştürmüyorum arkadaşlar. İlla ki dönüştürdüklerim olacak çünkü daha kırk. Abdülkadir Ömür geldi. Güzel güzel. Nice. yirmi beş K G P daha basıyoruz. Ve artık efsane ver Konami diyoruz ve yine vermiyor. Gerçekten vermemeye yeminli arkadaşlar. Evet yine gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor arkadaşlar. Evet hadi oğlum. Ama hala çıkmıyor ya. Çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor arkadaşlar. Yine boş yer kalmamış, hemen yine dönüş. Bu arada videoyu kesmeyeceğim. Bunun nedeni ise ne kadar şanssız olduğumu görün arkadaşlar. Gerçekten şanslı falan demeyin bana. Ne kadar şanslı olduğumu görün diye hiçbir yerini kesmiyor. Ki büyük ihtimalle her yerini çoğu kişi izlemiyordu. Aşağıdan ileri saya saya böyle efsaneye çıktı yerlere bakıyordu çoğu kişi. Ama olsun arkadaşlar, hemen oyuncularıma dönüş deyip tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, yüz, yani dört yüz elli tane oyuncu var gibi box siyah kutusunda ve üç yüz on iki oyuncu kalmış. yüz elli tane oyuncu çıkarttık ve bir tane efsane bile çıkartamadık. Altın top bile. Ve halen daha çıkmıyor. Gerçekten oyun bize efsane vermemeye yemin etmiş ol. Bakın son on tane oyuncu kalacakmış. O onun onu da efsane olacak gibi hissediyorum arkadaşlar. Bu ne ya? Ay, ben diyecek bir şey bulamıyorum gerçekten. O efsane. Lan Deco geldi arkadaşlar. Geçtim diye. Efsane dedim ama onu duymuşsunuz. Gele gele Deco geldi. Çekten ya efsane dedim, sevindim. Geçmiş bulundum arkadaşlar o sırada heyecandan. Ama Deco geldi. Yani pek iyi bir efsane gelemedi ne yazık ki. Tabii biz Maradona ve Casillas ama olsun, efsane efsane diye arkadaşlar. Bir tane efsanemizi çıkarttık.
Ama yani artık gerçekten vermesi gerekiyor. Ya şu ana kadar en az dört beş tane efsane çıkartmam gerekiyordu. Ben bir önceki bu arada Henderson geldi. Bir önceki gelen e, Box Diab'da arkadaşlar, efsane Box Diab'da dört yüz G P ile iki tane efsanevi çıkarttım. Bakın dört yüz G P ile iki tane efsanevi. Şimdi bir milyona bir tane çıkartabildim. Keko geldi. Ya part iki part bir olarak yapacaktım arkadaşlar. on dakika bir video, on dakika bir video ama dedim herkes bir videoda izlesin diye yeni beklemesin arkadaşlar. Çünkü gerçekten bunda çok bir tane efsane çıktı ve yani bu videoyu izleyenler hiçbir şey görmüş olamayacaktı. Oo, Mehdi Demiral geldi zaten. Vardı ama Fernandinho da geldi. Güzel. Messi maç değerinde kullanıyoruz. Hadi be oğlum. Insigne ben senin Insigne. Hadi oğlum. Ama artık ver be Konami'yi. Navas. Bu arada arkadaşlar artık açarken biraz bekleyeceğim. Hani basacağım, iyice, iyice dünyaya bakacağım çünkü efsaneliğe geçmek istemiyorum. Evet, efsane değil. Oo, ikinci de efsane çıktı. Evet arkadaşlar bu sefer yetmiş oyunculuk yayımız var. Yani bu sefer hemen e, dönüştürmeyeceğim. Bayağı kendi oyuncularımdan da dönüştürdüm. Ve cebimde dokuz yüz bin oldu. Bayağı da bir arttı. Ve attı geldi. Güzel. Konami ver şu efsaneyi. Bıktık artık. Yine efsane gelmedi. Her seferinde de ikinciye bakıyorum arkadaşlar. Acaba ikincide falan geliyor mu diye. Casillas bile ikincide gelebilir yani. Di Maria ve Muslera geldi. Hadi be artık. Hadi oğlum gel artık ya. Gustavo falan geliyor arkadaşlar. Bütün oyuncuları koymuşlar herhalde buraya. Dünyadaki bütün oyuncuları falan mı koydunuz? Romelu Lukaku. Ama haftanın kartını daha geçen hafta çıkarttık. O yüzden umurumuzda değil. Hadi oğlum artık bir efsane. Ama arkadaşlar gerçekten bu Konami pusa komaniliğini yapıyor yine. Vuracağım bir tane ağzına, onu istiyor ya. Ver lan. Oho, işimiz zor bizim abi. Şuna bakın, yedi yüz otuz beş bin G P kaldı arkadaşlar. Dile kolay ya. bir milyon dokuz yüz bin G P'm vardı. Hala gelmiyor. Hala gelmiyor. Amallah. yirmi beş bin G P daha verdik. Ama hala gelmiyor. Hala gelmiyor arkadaşlar. Yemin etmiş abi ya. Casillas'la Maradona yemin etmiş. Ben bu takıma gitmeyeceğim. Şimdi efsane geliyor. Onda da Zico'yla Love geliyor arkadaşlar. Bende var ya. Hadi oğlum be.
Yine gelmiyor. Deviş geldi. Deviş, Deviş. Hadi be oğlum. Gate Bale, David Luiz, Alexis Sanchez. Güzel. üç tane tanıdığımız isim aynı anda. Hadi be oğlum. Gelmiyor arkadaşlar. Yeminle gelmiyor ya. Çıldıracağım arkadaşlar. Hep beraber çıldıralım mı? Çıldır. Çıldır. Oho. yirmi beş bin G P daha ödedik. Hala gelmiyor. Gerçekten arkadaşlar tam öf be. Pesi bu yaklayacak bizi arkadaşlar ya. İlla. beş yüz bin G P'm kaldı lan ve artık. Hay Allah'ımın Llorentesi ya. Bu da altın toptu bebe. Nasıl siyah top oldu hiçbir fikrim yok. Altından siyah yükseldi ya. Joao Felix yükselemedi, bu yükseldi. Aynı takımdalar. Joao Felix hala altın. Bebe siyah. Haksızlar ya. Hadi be, dört yüz altmış bin G P'miz kaldı. Agüero geldi. Agüero, Agüero. İyi iyi güzel. En azından Agüero'yu çıkarttık. Ama biz efsane istiyoruz tabii ki de. Şöyle bir kimliği çıkartmışız siyah top. Evet, üst siyahı full çıkartmışız. Yani Casillas gelirken de efsane ekranı göreceğiz. Kesinlikle ya. Hadi be Casillas. Bu arada Casillas çıksa bırakabileyim çünkü çok fazla G P harcadım. Ben gerçekten yani bir buçuk milyon ikisini de çıkartayım diye düşünüyordum arkadaşlar. Hiç öyle olmadı. Cidden şanssızız yani. Aşırı şanssızız. Az buz şanssız değiliz. Yanlışlıkla sıfıraya falan dokunuyorum arkadaşlar. Efsane. Hadi oğlum. Maradona olur. Ee, Casillas olur hadi. Kaleci olsun. Uçsun o yana bu yana. Ee, Maradona olabilir mi? Yok, Maradona değil. Çok sevindik. Nakamura mı? Jisung mu? Kim? Ha, Park Jisung. Ne yapayım ben Park Jisung'u ya? Senin ağzında bunu bak, o serbest bırakayım oğlum seni. Haydi sen. seksen beşlik efsaneleri veriyor bize arkadaşlar ya. Gerçekten çıldırmalık bir duyum. Ayda Tuyan veriyor. Ayda Tuyan veriyor. Ben ne yapayım Ayda Tuyan'ı, bana efsane versene.
Hadi be. Yine gelmedi. Gerçekten tuhaf bir olaydı. Arkadaşlar efsane ekranı yanmadan efsane çıkarttık. İkinci efsanemizi de çıkarttık ama hep en kötüleri çıkartıyoruz. Artık bir Maradona gazetesi istiyoruz Konami. Yani gerçekten efsane ekranı görmeden efsane çıkması insanın tuhafına gidiyormuş. Daha önce siz yaşadınız mı onu da yorumlarda yazın. Ki büyük ihtimalle bu videoda kimse izlemiyor. İzleyen ay, yorumlara bir tane emoji bıraksın bakalım arkadaşlar. Kaç kişi burayı izliyor şu anda çok merak ediyorum. Boş yerimiz kalmamış. Yine hemen dönüş deyip geliyorum. Evet yine bayağı bir oyuncu serbest bıraktım ve büyük ihtimalle bu sefer son, yani G P'm bitecek büyük ihtimalle bu seferki e, serbest bıraktığım oyuncularda arkadaşlar. Hadi oğlum be. Gerçekten arkadaşlar veya şunu bir göstereceğim. O arkadaşlar sayı görünce efsane çıktı zannediyorum ya. Yapıcı son geldi. Bakın gerçekten size şu kadar bakın. Çıkan efsaneliğe bakın. Efsane çıktı ama bakın en kötü en kötülüğe. Şu hariç en kötülüğe çıktı. Bu hariç en kötülüğe çıktı. Bakın Denilson, Park Ji-sung, Deco, Bebeto. üç tane seksen beş ve bir tane seksen dörtlük çıktı. Şimdi iki tane daha efsane çıkartıp bu ikisini çıkartacakmışız gibi bir iş var. Yani bu ve bu. Yani bu Salas'la şu Nakamura'yı çıkartacakmışız gibi bir his var arkadaşlar içimde. Ve bu dördünü de çıkartamayacakmışız gibi bir his var içimde arkadaşlar. Casillas ve bir Maradona'yı çıkartmayı gerçekten artık çok istiyorum. Ama bu Konami vermiyor bize. Niye versin ki? Hadi be oğlum. Gelmiyor, gelmiyor. Hayır, Ömer Bayram'ına tüküreyim. Git lan. Git lan. Kovuyorum lan seni takımdan. Şöyle şunu da dönüştür. Bunu da dönüştürüyorum lan. Allah kovdum arkadaşlar hepsini. Hadi be. Efsane. Hadi. Maradona veya Casillas. Maradona veya Casillas olsun lütfen. Maradona veya Casillas. Maradona olabilir. Maradona olabilir. Hay seni. Oy arkadaşlar. Ya bakın Maradona sol ayaklı galiba. Sağ da olabilir, emin değilim. Sol ayaklı diye ve saçını kaba görünce, hani onda saçı kıvırcık kaba ya arkadaşlar. Kafasında kaba görünce Maradona zannettim ve şey serbest bırakacaktım da neyse arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar açıyoruz. Gabriel Jesus geldi. Hadi be. Yaparsın oğlum. Efsane. Hadi lütfen Maradona veya Casillas. Maradona veya Casillas lütfen. Lütfen diyorum bak hadi. Maradona olabilir.
Değil. Kim bu? Bebeto mu? Aptal Bebeto. Bebeto'yu niye bu topa koy? Bakın burasında mavi var mı arkadaşlar? Yok. Bakın bunun var mı? Var. Bu ne demek? Bebeto bende var demek. Keşke şöyle banlama sistemi gelse. Ben de olan oyuncuları banlasam. Boş şeyimiz kalmamış arkadaşlar. Yine hemen dönüştürüp geliyorum. Gerçekten arkadaşlar Konami'nin yazık kafasına. Bütün en kötü efsaneleri çıkarttık. Ha, çok da umurumda ya. Bütün en kötü efsaneleri çıkarttık Salas hariç. Şimdi Salas geliyor arkadaşlar. Sadece izleyin. Nagatomo geliyor. Hay senin ben. iki yüz bin G P'miz kaldı. Son sekiz açma hakkımız. Ve hala oyun bize adam akıllı bir efsane vermiyor arkadaşlar. Bakın burada ne güzel dört tane efsane duyuyor. Ve bakın en kötüler, en kötüler ve en kötüler. Şimdi Salas çıktı. Bir, bir, bir çıkmadı arkadaşlar en kötü. Yani şimdi o çıkar. Tek işime yaramayacak oyuncular çıktı hep. Ya bir yürü git Konami ya. Bir yürü git ya. Hala vermiyor. Verme lan. Çok da umurumda. Öf. Ver hadi. Efsane. Hadi lütfen. Maradona veya Casillas olsun lütfen. Lütfen Maradona veya Casillas. Lütfen bak lütfen. Ha, siyah top Maradona olabilir. Yeminle Maradona olabilir. Maradona mı? Maradona mı lan? Maradona lan. İşte bu be. İşte bu. Yüzlük Maradona. İşte bu. Yüzlük yüzlük kuyuna geldi. Yüzlük Maradona geliyor. Oh be, sonunda arkadaşlar içim rahatladı yeminle ya. İşte bu be arkadaşlar. Yüzlük G F Maradona hayırlı uğurlu olsun. Ofansif orta sahada da oynuyor. Oh be. Klasik on numara diyor arkadaşlar gizli forvete ya. Peki yüz yirmi beş bin G P'ye Casillas'ta düşürmemiz yok mu arkadaşlar? Hadi be oğlum. Hadi be bir kere daha yan. Ah be. Şöyle bir sayı lamba gibi ya. O iki tane siyah top. Dybala ve Brozovic aynı anda. Hadi be oğlum. Yaparsın sen. Hadi be Konami. Hadi be oğlum. Yine gelmedi. Şakan dedi Uribe geldi. Hadi be. Yaparsın sen. Ver şunu. Efsane. Yemin. Hadi Casillas. Casillas lütfen Casillas. Casillas olsun lütfen. Yok oyuncu. Kim? Bende olan birisi kesin de. Zico. Ben de vay arkadaşım Zico. Ya ben de vay Zico ya.
Evet arkadaşlar, Zico'yu da çıkarttık ama dediğim gibi bende vardı. Zico ve Love bende var dedim. Gerçekten her efsane geldiğinde Casillas gelecek diye seviniyorum. Ve Salas gelebilir diye de üzülüyorum. Zico geldi. İki top açma hakkımız kaldı. Büyük ihtimalle çıkmayacak. Şöyle açıyorum. Gelmedi. Zaten beklemiyorduk. Ama arkadaşlar Open Challenge yapacağım. Oradan gelen G P'lerle de çıkartmaya çalışacağım. Yok, gelmedi. Bir kastı oradan. Skriniar geldi. O zaman arkadaşlar ben hemen şeyi yapayım. Open Challenge'da yapayım. Oradan gelen G P'de de çıkartmaya çalışacağım. İnşallah Casillas'ı çıkartırız. Arkadaşlar hemen Open Challenge'ı bitirdim. Şimdi geriye kalan toplayalım. üçten top açma hakkımız var. yüz elli altı oyuncu kalmış. Casillas'ı çıkartabilecek miyiz bakalım. Büyük ihtimalle çıkmayacak ama. Evet, ilk top. Oo, Alphonso Davies çıktı. Hemen ikinci topumuzu açıyorum. Hadi oğlum Casillas. Gene gelmedi. Bu da son top. İnşallah çıkartacağız Casillas'ı ama büyük ihtimalle çıkmayacak. Zaten bir Casillas, bir Love, bir de Salas kaldı ve çıkmadı. Yapacak bir şey yok. üç tane siyah top çıktı tek toptan. Nasıl böyle bir şey oldu hiçbir fikrim yok. Neyse arkadaşlar, videoyu da burada kapatayım. Ee, videolara like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.